Ücreti verdim.
Abla ücreti verdin mi abla?
Ücreti verdim.
Nerede vermedin sen, ücret falan vermedin.
Verdim yahu.
Vermedin.
Merhaba sevgili takipçilerim ve izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Merabet minibüste yepyeni video görüntü paylaştı. Onların video görüntüleri herkes tarafından ilgiyle karşılandı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.